Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Hatuniye Medresesini gezdireceğim. İçinde ne var ne yok hepsine birlikte bakacağız. Umarım videoyu beğenirsiniz. Geçelim. İşte burası Hatuniye Medresesi. Şurada gördüğünüz gibi mezar var bir tane.
Mezarın taşlar mı acaba?
Şurada da bir mezar var.
Şurada da tuvaletler var. Bay bay. Klima borusu falan.
Gel girek gel.
Hemen şu sol tarafta
Şöyle ne yazıyor?
İmam odası var şurada.
Gülsen Sabahattin Evrensel tarafından Sıtti Radviye'ye Hatuniye Medresesi'ne hediye edilmiştir. Tarih iki bin yedi.
Hala kullanılmakta olan bir medrese.
Şöyle burada ne yazıyor?
Burası bir medresenin penceresi bahçesine bak.
Şöyle gösterelim bahçesi.
Şurada bir oda var.
Ayakkabıyla girilmiyor değil mi?
Hayır.
Şöyle odayı gösterelim.
Şurada bir odamız var. İçeriden çok güzel bir koku geliyor. Bu koku için buraya gelmeli insan.
Size okuyalım.
Şurada bir şey var ama ne var bilmiyorum.
Hatuniye Medresesi'nin diğer ismi Sıtti Radviye Medresesi'dir. Medrese mimari açısından eyvanlı medreselerin öncü örneklerinden biri olarak kabul edilen medrese bin yüz yetmiş altı bin yüz seksen dört yılları arasında yapılmıştır. Bura nere?
İçeride taşlar var. Mezar taşları büyük ihtimalle.
Olabilir. Taraf.
Sonra şuradan çıkıyorsun, geldiğin yere geri dönüyorsun. Öyle bir yapmışlar ki oradan girip buradan çıkıyorsun ama aynı yerdesin.
Dikdörtgen bir alanı kaplayan iki eyvanlı, revaklı avlulu iki katlı olan bu yapı zamanla büyük değişiklikler geçirmiş. İlk hali oldukça bozulmuş, avlu yapısını da kaybetmiştir.
Şurayı da bir göster, okumak isteyen olursa okur.
Günümüzde medresenin ana eyvanı olması gereken mihraplı güney eyvanın kuzeyine, revak bölümüne de içine alan bir duvar çekilmiştir. Ana eyvanda bulunan mihrap benzemeleri Artuklu döneminin zengin taş işçiliğine işaret etmektedir. Mihrabın yanındaki bir cammekan içinde Hazreti Muhammed'in ayak izi görülebilir. Gelsene bir bakalım.
Nereye?
Hazreti Muhammed'in ayak izi dedi.
Nerede yazıyor?
Burada mı bakalım? Nerededir acaba? Burası mıdır acaba ya?
Sanmıyorum.
Bir bakalım. Cami haline getirilmiş olan eyvan kısmının doğusunda tromplu kubbeli kare bir türbe mekanı yer almaktadır. Kutbettin İlgazi'nin annesi Sitti Raziye'nin yaptırdığı bu medreseye gömülmüş olduğu bilinmektedir. Şu gömülmüş yeri bir de ayak izini bulalım ya.
Gömülmüş mezarlar değil mi?
Acaba ayak izi nerede?
Sanmıyorum öyle bir şey olduğunu.
Buldun mu?
Yok.
Peygamber Efendimizin ayak izi görülebilir. Ama nerede?
Diyorlar.
Bir bakalım. Odalarda görünmedi. İçeriye giremez miyiz ya? Şöyle bahsettiğimiz mezarları gösterelim size. Biri burada, öteki o tarafta. Hazreti Muhammed'in ayak izi, onu arıyoruz. Değil mi?